Müslüman 6 tane iman esasına inandığı zaman tamam mıdır yani? 70 oldu mu? Hayır. Diyelim ki namaz farz, oruç farzdır. Bir insan dese ki ben imanın 6 esasına inanıyorum ama namazın farz olduğuna inanmıyorum. Orucun farz olduğuna inanmıyorum. Bu kişinin imanı olur mu? Olmaz. İşte tafsili imanın üçüncü mertebesi de Allah ve Resulünün bize haber vermiş olduğu tevatür yoluyla mütevatir olarak gelen her şeye iman etmektir. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın helal dediğini helal bilir, haram dediğini haram bilirse, farz dediğini farz kabul eder, yasak şey ettiği şey yasak kabul edersek o zaman imanımız olmuş olur. Biz bunlara da iman etmek zorundayız. Sadece haramlar helaller değil, bir de işin ahlaki boyutu var. Ahkam-ı şer'iye üçtür. İtikat, muamelat ve ahlak. Mesela bazı hükümler var, ahlaki hükümlerdir. Nedir? Diyelim ki mütevazı olmak. Allah mütevazı olanları sever. Allah cömert olanları sever. Kibirli olanları Allah Celle Celaluhu sevmez. Allah adil olanları sever. Allah zalim olanı sevmez. Bunlar ahlakın konuları. Doğru söylülük bazen ahlaka girer, bazen de muamelata girer. Dolayısıyla bir ahlak hüküm söyleyeyim size. İnsanların arkasından konuşmak gıybettir ve gıybete Allah Celle Celaluhu haram diyor. Sen desen ki ben 6 tane iman esasına inanıyorum. Namazın farz olduğuna da inanıyorum. Orucun farz olduğuna inanıyorum. Ama gıybetin haram olduğuna inanmıyorum dediğin zaman imanın olmaz. Çünkü bunu Kur'an bize açık ve net haber veriyor. Gıybetin haram olduğuna inanacaksın ve onu yapmayacaksın.